Bu videoda kilo vermeyi tam bir çile haline dönüştürerek sayısız insanın diyetini bozmasına sebep olan canavarı nasıl alt edebileceğinden bahsedeceğiz. Neyden mi bahsediyorum? Açlık. Adam akıllı kilo verebilmek, hatta karın kaslarını çıkarmak için açlığını nasıl kontrol altında tutabileceğini bilmen çok önemli. O yüzden bu videoda açlık hissini azaltarak kilo verme hedeflerine çok daha rahat bir şekilde ulaşmanı sağlayacak 4 tüyodan bahsedeceğiz. Bu arada kilo vermek için tüm bu tüyolar ve daha fazlasını indirmek için köşeye tıklayarak karşına çıkan sayfada e-posta adresini gir. Bunu yaptığında yazmış olduğum aç hissetmeden kilo vermenin 8 yolu yazısını hemen girdiğin e-postaya yollayacağım. Evet, kilo verirken aç hissetmemen için ilk tüyo. Kalori yoğunluğu düşük yiyeceklerden bolca tüket. İyi bir yağ yakma dönemi geçirmek için belki de en önemli tüyolardan bir tanesi bu. Farklı yiyeceklerin içerisinde farklı miktarlarda kalori bulunur. Kalori yoğunluğu bir yiyeceğin ağırlığına veya büyüklüğüne oranla kaç kalori içerdiği anlamına geliyor. Mesela 100 gram çikolatada 500'ün üstünde kalori bulunabiliyor. Ve bu çikolatayı kalori yoğunluğu yüksek bir yiyecek yapıyor. Ancak bir sebze yemeğinin 100 gramı 40-50 kalori kadar içerebiliyor. Yani çikolatanın 100 gramından aldığın aynı kaloriyi sebze yemekleriyle almak için yaklaşık 1 kilo sebze yemen gerekiyor. İşte bu da sebze yemeklerini kalori yoğunluğu düşük bir yiyecek yapıyor. Kalori yoğunluğu düşük yiyeceklerin kilo verirken neden bu kadar önemli olduğunu şu resimde daha iyi anlatabilirim. Bu resimde farklı kaynaklardan 500 kalori almanın mide kapasitesini nasıl doldurduğunu görüyoruz. Kalori yoğunluğu çok yüksek olan yağdan 500 kalori almak mideni hiç doldurmuyor. Bu şekilde 500 kalori almana rağmen kendini son derece aç hissediyorsun ve üstüne bir şeyler daha yemeden duramıyorsun. Tabii kendi başına 500 kalori yağ tüketmek çok yaygın bir senaryo değil. Ama bu kalori yoğunluğu yüksek tüm yiyecekler için geçerli. Bunu mesela az önceki örnekteki çikolata gibi düşünebilirsin. Ancak bir yanda 500 kalorilik peynirin, etin, patates, pilav ve kuru fasulyenin ve son olarak da sebze ve meyvenin mide kapasitesini nasıl doldurduğunu görüyoruz. İşte kalori yoğunluğu düşük yiyecekler bu yüzden çok önemli. Beslenmende bu yiyeceklerden ne kadar çok yersen miden o kadar doluyor, kendini o kadar tok hissediyorsun. Üstelik tüm bu süreçte gerçekten çok düşük miktarlarda kalori alıyorsun. O yüzden de bu ve bunun gibi araştırmalarda düşük kalori yoğunluğundaki yiyecekleri yemenin kilo verdirdiğini ve bel çevresinin daralmasını sağladığını görüyoruz. Bu sebepten kilo vermek için ne yememeliyim diye düşünmenin yanında neyden daha çok yemeliyim diye düşünmek çok daha iyi kilo vermeni sağlıyor. Ve kilo vermek için daha fazla yemeni tavsiye ettiğim düşük kalori yoğunluğundaki yiyecekler şu şekilde. Brokoli, ıspanak, lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler, elma, armut, muz, portakal gibi meyveler. Ancak sıkma portakal suyu gibi meyve suları geçerli değil ve meyveyi bütün olarak yemekten bahsediyorum. Yağsız tavuk göğsü, hindi göğsü, yumurta ve genel olarak nispeten yağsız tüm protein kaynakları geçerli. Ancak kendi yağıyla pişen balıklardan muhakkak tüketmeni de tavsiye ederim. Kilo vermeye çalışırken tercihen yağsız olan süt ve süt ürünleri, mercimek, kuru fasulye, nohut gibi baklagiller. Evet, işte bunun gibi düşük orta kalori yoğunluğundaki yiyecekleri tercih ettiğinde yüksek miktarlarda yemek yemene rağmen alman gerekenden fazla kalori tüketmiyor olacaksın. O yüzden kilo vermeye çalışıyorken düşük kalori yoğunluğundaki yiyecekler en iyi dostun ve mümkün olduğunca beslenmene bu yiyecekleri dahil etmeye çalışıyor olmalısın. Evet, aç kalmadan kilo verebilmek için ikinci tüyom: daha fazla protein tüket.
Kilo vermeye çalışırken normalden daha fazla protein yemek yapabileceğin en iyi şeylerden bir tanesidir. Çünkü kilo verirken ve vücuttan doku kaybı oluyorken vücudun yağlarının yanında kaslarını da yakmaya meyilli olur. Ancak bu araştırmada gördüğümüz gibi kilo verirken normalden daha fazla protein tüketerek kaslarını en iyi şekilde koruyabiliyorsun. Ancak proteinlerin tek avantajı bu değil. Çünkü bunun gibi araştırmalarda yüksek proteinli diyetlerin düşük proteinli diyetlere göre daha fazla kilo verdirdiği de gözlendi. Proteinlerin kilo vermeye yardımcı olmasının iki çok önemli sebebi var. Birincisi, proteinleri sindirmenin yüksek enerji gerektirmesi. Genel anlamda yediğimiz yemeği otomatikman sindirmeyiz ve vücudumuz her yemeği parçalamak, sindirmek ve kullanmak için belli bir kalori harcar. Yağları sindirmek için içindeki enerjinin yaklaşık %3'ünün kullanılması gerekiyorken karbonhidratlar için bu değer %5 ile 15 arasında değişebiliyor. Ancak proteinleri vücudumuzda sindirip kullanmak için onların içindeki enerjinin %30'una kadar kullanmamız gerekebiliyor. O yüzden aynı kaloride protein, yağ ve karbonhidrat tüketsen bile proteinleri sindirmek için daha yüksek enerji harcaman gerektiği için sonuçta ortamda yağa dönüşebilecek daha az enerji bulunuyor. Kısacası protein yemenin metabolizmanı daha fazla arttırdığını düşünebilirsin ve bu kilo verme çabalarına katkı sağlıyor. Proteinlerin kilo vermek için etkili olmasının ikinci sebebi de bu araştırmada gördüğümüz gibi proteinlerin karbonhidrat ve yağlara göre daha doyurucu olması. O yüzden bu araştırmada daha çok proteinle beslenen kişilerin günde ortalama 441 kalori daha az tükettiği gözlendi. Tüm bu sebeplerden bol miktarda proteini öğünlerinin arasına bölüştürerek yemen kilo verme çabalarına katkı sağlıyor. Peki bir günde ne kadar protein yemeliyim diye merak ediyorsan da köşeye tıklayarak bu konuda çıkardığım bilimsel araştırmalara dayalı videomu muhakkak izlemelisin. Evet, aç hissetmeden kilo vermenin 3. tüyosu. Sıvı kaloriden uzak dur. Obez bir bireye kilo vermeye başlamasını sağlamanın en kolay yollarından birisi nedir bilir misin? Meyve suları, limonata, kahve diye satılan şeker bombaları, kola, gazoz gibi gazlı içecekler ve soğuk çaylar gibi yüksek şeker ve kalori içeren tüm içecekleri hayatından çıkarmasını sağlamak. Neden mi? Çünkü her gün bu içecekleri içen birisi hayatından onları çıkardığı anda 600, 800 hatta 1000'in üstünde kaloriyi almaktan kendisini kurtarmış oluyor. Üstelik en can alıcı kısım da bu içeceklerin tokluk hissine neredeyse hiçbir katkısının olmaması. Kendini normalden daha aç hissetmeden diyetinden 800 kalori çıkarma şansın varsa bunu hiç düşünmeden yapmalısın. Çünkü bu kaloriler gerçek anlamda boş kalori ve kilo verme çabalarının ciddi bir şekilde önüne geçiyor. Kısacası bu içecekleri şekersiz çay, kahve, soda ya da en iyi içecek olan suyla yer değiştirmen kilo vermene büyük bir katkı sağlayacak. Ve bu da bizi güzelce 4. tüyoya getiriyor. Tüyo 4. Daha fazla su iç. Kilo vermene katkı sağlayan ve yapabileceğin en kolay şeylerden bir tanesi daha fazla su içmek. Çünkü bu araştırmada daha fazla su içmenin tokluk hissini arttırmada etkili olduğunu görüyoruz. Ayrıca bunun gibi araştırmalarda bol su içen bireylerin yetersiz su içenlere göre daha fazla kilo verdiği gözlendi. Buna ek olarak ana öğünlerini yemeden önce 2 bardak su içtiğinde tokluk hissine daha hızlı ulaşarak toplamda daha az kalori tüketebiliyorsun. Tüm bunlara ek olarak su içmenin metabolizmanı hızlandırdığını duymuşsundur. Ve bu araştırmada bunun doğru olduğunu görüyoruz.
O yüzden her gün en azından 3-3,5 litre su içmeye özen göster. Çünkü bunu yapman kilo verme çabalarına katkı sağlayacak. Özellikle de ana öğünlerinden önce 2 bardak su içerek hissetmeden normalden daha az kalori almanın keyfini de çıkarabilirsin. Aç hissetmeden kilo vermenin 4 tüyosu bu şekilde. Ancak bu konudaki tüyolarım bu dördüyle sınırlı değil. Kilo verme konusunda ciddiysen aç hissetmeden kilo vermenin 8 yolu yazımı indirmek için köşeye tıklayarak karşına çıkan sayfada e-posta adresini gir. Bunu yaptığında bu yazımı hemen girdiğin e-posta adresine yollayacağım. Evet, eğer videoyu beğendiysen like tuşuna basarak bunu bana lütfen bildir. Ayrıca ileride yayınlayacağım bunun gibi videoları kaçırmak istemiyorsan ekrandaki abone ol düğmesine bastıktan sonra aşağıdan da o zil sesini etkinleştirmeyi unutma. Evet, bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz.